Herkese selamlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu videomuzda sizlerle birlikte Dodensha markasının bizlere sunmuş olduğu gerçekten olağanüstü kalitede bir cüzdan incelemesiyle karşınızda olacağım. Evet, öncelikli olarak bu kanalda gerçekten farklı içeriklerle yine karşınızda olmaya devam ediyorum. Evet, kutulama anlamında hemen sizlere Dodensha markasının bizlere sunmuş olduğu ve gerçekten çok beğenmiş olduğum bir ürünü yine incelemesini gerçekleştirmiş olacağım. Ve aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden sizler de web sitesini kontrol edebilir ve kendi tarzınıza uygun istediğiniz cüzdanı veya kartlık modellerine göz atabilirsiniz. Eğer ki bir Apple cihazınız ve airtag kullanıyorsanız da görmüş olduğunuz gibi onun içinde yine ekstra yeni çıkan modellere ve cüzdanlara da göz atmanız lazım arkadaşlar. Evet, hemen hızlı bir şekilde Dodensha markasının bizlere sunmuş olduğu cüzdanımızı kutusundan çıkartacağım. Evet, gerçekten çok güzel ve oldukça kaliteli bir kutulama bizleri karşılıyor. Evet, kutulamanın yanı sıra kutunun içerisindeki ürün tabii ki de bizleri ilgilendirmiş olacak. Yine kağıdı kaldırdığım zaman olduğunuz gibi el işçiliğiyle üretilmiş ve %100 deri olarak yine bizlere sunuluyor. Evet, renk seçenekleri olarak da yine karbon fiber, siyah ve kahverengi olarak sizler kendi renk seçeneklerinizi oluşturabiliyorsunuz. Evet, bu cüzdanı bir diğer önemli kılan özelliklerinden biri ise görmüş olduğunuz gibi burada ekstra olarak kart mekanizmasının bulunması. Devamında ise eğer ki NFC kartlarınız, temassız okutabilen kartlarınız varsa yine herhangi bir şekilde post cihazınıza yakınlaştırdığınız zaman veya bu şekilde bir hırsızlık olayında NFC'yi kesinlikle kapatıyor ve görmüş olduğunuz gibi artık kartlarınız koruma altında oluyor. İçerisindeki teknoloji gerçekten olabildiğinden daha iyi bir şekilde bizlere sunulmuş durumda. Tabii ki de teknolojinin yanı sıra arkadaşlar bizlere burada sunulan kalite ve işçilik de tabii ki de şu an için yani gördüğüm kadarıyla ve yine sizlere anlattığım kadarıyla en üst düzeyde olduğunu da belirtmek istiyorum. Evet, yine cüzdana şöyle yakından bakacak olursak da evet neredeyse bir parmak kalınlığında, üstten bakacak olursak da evet neredeyse 1,5 hatta daha da kısa bir kalınlığına sahip. Onun haricinde arkada bir bozuk para koyma haznemiz bulunuyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir bozuk para haznemiz var. Yani buraya ne kadar ihtiyaç duyarız bilmiyorum ama evet, burayı kapattığım zaman şöyle mıknatıslı bir kapak yine bizlere burada eşlik ediyor ve içini açtığımız zaman ise yine Dodensha markasının burada logosunu görmek mümkün olacaktır. Evet, burada bir görmüş olduğunuz gibi kendi resminizi veya kimliğinizi koyabileceğiniz ekstra içerisi gözükebilen bir alan bulunuyor ve bir kartlık bölmesi, ekstra olarak bir kartlık bölmesi de yine sol tarafında bizleri karşılamış oluyor. Yine buradan da fileli alana ekstra olarak dediğim gibi istediğiniz fotoğraf veya kimliklerinizi koyabilirsiniz ve asıl olay tabii ki de buraya cüzdana para koyabileceğiniz alan. Yine buraya da görmüş olduğunuz gibi düz bir şekilde paranızı koyabiliyorsunuz. Devamında ise ve kartlık kısmı, yani son zamanlarda sizler de biliyorsunuz ki gerçekten popüler olan bir kartlık mekanizması yine buraya yaklaşık olarak 7 veya 10 civarı bir kart sığıyor. Dışarıda bulunduğunuzda tabii ki de ortaya çıkan görüntü çok güzel olacaktır. Yani kartlarınızı bu şekilde çıkarttığınız zaman veya yine bizlere burada sunulan bir kart vizit de bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi Dodensha markasının bize sunmuş olduğu Instagram ve Facebook adreslerine de göz atmayı unutmayın diyorum sizlere. Yine bunu kenara koyacak olursak da evet, kalite anlamında gerçekten oldukça kaliteli ve ağırlık anlamında ise yani tok bir ağırlığı bulunuyor. Zaten sizler de yine aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden incelerseniz de yine buna benzer birçok modelinde bulunduğunu görebilirsiniz. Evet, renk seçenekli olarak zaten sizlere bahsetmiştim. Kalite anlamında zaten görmüş olduğunuz gibi oldukça kaliteli ürünler üretiyor Dodensha markası ve bizleri burada karşılayan Oldukça fazla cep bölmesi bulunuyor. Eğer ki bir Apple cihazla birlikte airtag kullanıyorsanız tabii ki de airtag kullanıcılara özelde yine cüzdanları bulunuyor. Aynı model ve sadece ortasında airtag gözü bulunuyor ki zaten sizlere bunun içerisinden aktif ediyorsunuz ve yine onu da ekrana getireceğim. Oradan göz atabilirsiniz. Evet, benim için güzel bir inceleme oldu ve yine Dodensha markasına hediyesinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Sizler de aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden yine Dodensha markasının web sitesini ziyaret edebilir ve ürünlerine göz atabilirsiniz. Evet, gerçekten güzel ve kaliteli ürünlerini yine sunduğunu tekrar altını çizmek istiyorum. Kartımızı yine içine koyduğumuz zaman çok güzel bir görüntüyle birlikte yine alabiliyoruz. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelecek olursak bugün sizlerle birlikte Dodensha markasını bizlere sunmuş olduğu gerçekten olağanüstü kalitede ve yine bizlere sunulan görmüş olduğunuz gibi güzel bir tasarım yapısında akıllı cüzdanını incelemiş olduk ki umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.